Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen ünlü çiftlerinden birisi olan Tolgahan Sayışman ile Almeda Abazioğlu'ndan yepyeni görüntüler geldi. Çiftin bu yılki e, B-Style dergisine verdiği pozlar olay oldu. Sevgililer Günü'ne özel olan çiftten muhteşem görüntüler geldi. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.